Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Battalgazi ilçesine bağlı mahalle muhtarları ile istişare toplantısında bir araya geldi. Burada konuşan AK Parti Battalgazi Merkez İlçe Başkanı Osman Güder, AK Parti iktidarının yapmış olduğu çalışmalar hakkında muhtarlara bilgiler verdi.
Bizler AK Parti teşkilatı olarak, AK Parti yönetimi olarak eskiden oluşa gelen alışkanlığı bir kenara bırakacağımızı, bizim bizi bu merciye getiren insanlarla bir ve beraber olacağımızı, yapmış olduğumuz icraatları bize destek, omuz veren insanlarımızla paylaşacağımızı, onlarla aramıza mesafe koymayacağımızı söyledik. Bu bağlamda şükürler olsun iki bin ikiden bu yana başta sizlerin olmak üzere halkımızın teveccühünü, teveccühüyle karşı karşıya kaldık. Hep bugüne kadar artan destekle iktidara gelmiş olduk.
Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan ise ülkemizin bazı illerinde yaşanan terör olaylarına dikkat çekerek Battalgazi ilçesine yapılacak olan hizmetlerden bahsetti.
Ülkemizin içerisinde geçmiş olduğu konjonktürel açıdan hakikaten günlük şehit verdiğimiz Güneydoğu bölgesinde gelen şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Vatanımızın birliğini, bütünlüğünü Cenab-ı Allah bozmasın. Ülkemizin huzur ve asayişini daim etsin temennisiyle konuşmalarıma başlıyorum. Bu arada tabii o terör hadiselerinden yaralanan, gazi olan gazilerimize de Allah'tan şifalar diliyorum. Malatya bu anlamda biraz evvel Emniyet Müdür Yardımcısı arkadaş gelmişti, onunla da konuştum. Birlik, beraberlik anlamında, insanların birbirlerine dayanışma olgusunun temayüz etmesi anlamında önemli bir merkez. Biz bunun bedelini on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden önce çok ağır ödedik Malatya'da. Malatya'nın nüfusu dokuz yüz küsür bindi. Bir anda Malatya nereye düştü? Bir memlekette huzur ve asayişin olmaması o memleketin bütün alanlarda, kültürel, ekonomik, sosyal anlamda, eğitim anlamında ve diğer anlamda tümden geriye ricat etmesi demektir.
Başkan Gürkan, Malatya'ya ikinci bir devlet hastanesi konusuna da dikkat çekti.
Devlet Hastanesi ile ilgili çalışmalarımız son aşamada. Şu anda proje ihalesi yapıldı. Sayın Bakanımız da yarın buraya geldiğinde bunun müjdesini de milletvekillerimizle birlikte size vereceklerdir diye düşünüyorum. Yani eski devlet hastanesinin yerine yeni iki yüz yataklı, ki onu artırmaya da çalışıyorum, bir yeni devlet hastanesi yapılması noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Bazen bazı Yayın kuruluşlarında ve yayın organlarında Yeşil Kuşak'la ilgili acaba bir inkıta mı var, durağanlık mı var? Yeşil Kuşak'la ilgili de hiçbir inkıta yoktur, bir durağanlık da yoktur. Malatya'ya artık kırk bin nüfus, kırk bin öğrenciyi aşan İnönü Üniversitesi'nin mübadelinde yeni bir üniversite, ikinci bir üniversite kurulmasını ifade ettiler. Biz ikinci üniversitenin kurulması noktasını ta iki bin, bin dokuz yüz doksandan beri hep gündeme getiriyoruz. Niye getiriyoruz? Bunun bir temel geçmişi var.